Zirve gerçekten çok mükemmel hazırlanmış. Tabii bu tip zirveler sık sık yapılmıyor. Bence uluslararası düzeyde yapılan zirvelerden daha da üst düzeyde bir zirve. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Biz Türkiye'de gerçekten doğal kaynak açısından Avrupa Birliği ülkeleriyle kıyaslanmayacak, mukayese edilemeyecek düzeyde zenginliklere sahibiz. Bu zenginlikler içerisinde bitki varlığımız, mesela bizim sadece Türkiye'de bulunan bitki varlığımız yaklaşık 3300 bitki türü var. Bu yaklaşık diyelim ki 9900 bitki türünün 3300'ü sadece Türkiye'de yetişiyor. Böyle bir biyolojik çeşitlilik diyoruz biz buna. Zenginliğimiz var. Bunun korunması lazım. Artı mesela bizim Türkiye'de 520 kuş türü tespitimiz var. Bu kuş türlerinin de korunabilmesi için, onların yaşamlarını sürdürebilmesi için belli bazı ekosistemlerimizin, özellikle ormanlık ve sulak alanlarımızın korunması gerekiyor. Bizde mesela bu yıl, hatta geçen yıl yüksek bir kuraklık söz konusuydu. Bu yıl da görüyorsunuz işte içinde bulunduğumuz Nisan başına geliyoruz. Bugün 31 Mart. Daha henüz leyleklerin önemli bir bölümünün Türkiye'den geçmediğini görüyoruz. Oysa bundan önce leylekler dizin dizin Türkiye'den geçmeye başlamış olması gerekiyor. İstanbul Boğazı üzerinden Avrupa'ya göçlerinin büyük bir bölümünün tamamlanmış olması gerekiyor. Ama günümüzde hala bu çok düşük düzeyde kaldı. O da neden? İklim değişiminin Türkiye'ye gerçekten Türkiye'nin ekosistemlerine bazı olumsuz etkilerinden kaynaklanıyor. Mesela sucul sistemlerimizin önemli bir bölümünde kuruma söz konusu. Leylekler orada yaşayan canlılarla beslenecek. Bunun gibi göçmen kuş türleri sayısı itibariyle de biz son derece zenginiz. Neden zenginiz? Türkiye çünkü göç haritası içerisinde Amik Ovası'ndan, Hatay'dan başlayarak İstanbul Boğazı'ndan Avrupa'ya giden önemli bir İstanbul Boğaz göç yolu var. Yine aynı şekilde Artvin'den gelip yine Amik Ovası'ndan geçen, Belen'den geçen yırtıcı kuş göçümüz var. Bir de Karadeniz üzerinden gelen, biz ona cephe göçü yapan türler diyoruz. Mesela turnalar, bıldırcınlar. Bütün bu göç aleminin kuşlar açısından ne kadar önemli olduğunu düşünün. Ama siz onların yaşamalarına olanak sağlayan ekosistemleri kaybederseniz kuşlar da bir şekilde yönlerini değiştirebiliyorlar. Kuşlarla ilgili yaklaşık 40 seneye yakın çalışmalarım var. İlk kitabımı 1989 yılında yayınlamıştım. En son kitap 2021'de çıktı.
Bütün kuş türleri için söyleyebilirim. %50 azalma var. Mesela bizim en basitinden 1988 yılından bu yana kelaynak artık doğal popülasyonunu kaybetti. İşte yine her zaman söylüyorum, Amik Gölü biliyorsun kurutuldu. Kurutulduğu için orada bir tane yılan boyun kuş türümüz vardı. Çok güzel bir kuş türüydü. O da ondan beri 68'den bu yana orada artık kuluçkaya yatmıyor. Yani iki kuş türü insani faaliyetler nedeniyle ortadan maalesef Türkiye'de kalktı ve çok yoğun bir kuş popülasyonu da nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Günümüzde avcılık diye bir olayın ortadan kaldırılması lazım. Artık avcılık demek bana çok ters geliyor. Foto safari diyoruz. Gitsinler güzel şeyler, kameralar alsınlar. Vuracaklarına, tüfek kullanacaklarına hem de dürbünlü tüfek kullanacaklarına gitsinler, dürbünlü kamera kullansınlar, onların resimlerini alsınlar. Artık o duruma geldik. Şimdi dolayısıyla bu işe de gençlerden başlamak lazım. Gençlerin eğitilmesi bizim için son derece önemli. Biz mesela Ostim Teknik Üniversitesi'nde ben şu anda öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Orada da bu tip çalışmalarımız var. Özellikle çevre eğitimi bu konuda son derece önemli. Tarım zararlıları kuşların yaşamını en fazla etkileyen unsurlardan birisi. Ben çeşitli bölgelerde araştırmalar yürüttüm ve tarım zararlısını tarım sektöründe kullanan tarım insanlarına ben rica ediyorum. Lütfen tarımda kullandığınız zirai ilaçların kaplarını bölgelerinizde bırakmayın. Ve bu ilaçları satan ticarethanelere de şunu rica ediyorum. O kapları size getirdikleri zaman o kişilere bir depozit ödemesi yapın ki onu geri getirsinler.